Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı hem kolay hem basit hem de hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz 7 ilmekten oluşuyor. Bu kısmı da 7 ilmekten, yani 14 ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Modelimizi birçok alanda kullanabiliriz. Hırka, yelek, bluz, mevsimlik hırkalar yapabilirsiniz, yelekler yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimi 35 ilmek üzerine başlayacağım. Birer tane de kenar ilmeğim, 37 ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başlayacağım. Siz istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Ben göstermek için bu kadar küçük bir parça yaptım. Siz istediğiniz ölçülere göre ilmek sayınızı arttırabiliyorsunuz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters. 2 ilmeğimi bir aldım. Bir arttırdım. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi bir alıyorum, arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmek örmüş olduk. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeğimi düz. 2 ilmeğimi ters. Aynı şekilde 2 ilmeğimi bir aldım, arttırdım. 2 ilmeğimi bir alıyorum, arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir aldım, arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeğimi düz, 2 ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Aynı şekilde ters olan ilmeklerimizi arka yüzünde düz, ön yüzünde düz olan ilmeklerimizi de ters olarak öreceğiz. Gelişine göre bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi tekrar kurmaya devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Ortadaki ilmeği bu şekilde alıyorum. Tekrar şişime bu şekilde taktım. Arttırdım. 3 ilmeğimi bir aldım. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Burada ilk etapta başta keserek başlamıştık. 2 ilmeği keserek başlamıştık. Şimdi ise bir ilmeğimizi düz örüyoruz. 2 ilmeğimi bir kestim. Arttırdım. 2 ilmeğimi bir kestim. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi düz ördüm. Alt sırada 3 defa kestik. 3 tane arttırdık. Bir üst sırada da 2 tane arttırıp 2 tane kestirdik. Başlarda birer tane ördük. Yine aynı şekilde 2, 4, 6, 7 tane ilmeğimiz var. 2 ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde buradaki ilmeğimi, ortadaki ilmeğimi alıyorum şişten. Tekrar en son koyuyorum. Arttırıp 3 ilmeğimi bir alıyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. Arttırdım. 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Arttırıyorum. 3 ilmeğimi bu şekilde bir alıyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka sırasını da örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 3 ilmeğimi düz, 2 ilmeğimi ters. Şimdi yine aynı şekilde ilk etapta kurduğumuz gibi 3 tane kesip 3 tane arttırıyoruz. İkinci sırada da 2 tane kesip 2 tane arttırıyoruz. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi bir aldım. Arttırdım. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Arttırdım. 1 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters. 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi ters.
Tekrar 2 ilmeğimi bir aldım, arttırdım. 2 ilmeğimi bir alıyorum, arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir aldım, arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. 3 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters. Aynı şekilde arkasını örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Yine modelimizde kurulum yapacağız. Bu 3 tane ilmeğimizde arttırıyorum. 3 ilmeğimi bir alıyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Burada yine aynı şekilde ikinci sırada kurduğumuz gibi kuruyoruz. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi bir kestim, arttırdım. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Hem kesip hem arttırdığımız için hiçbir şekilde sayımız değişmiyor. 2 ilmeğimi düz ördüm. Ters ilmeklerimi örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeğimi bir alıyorum. Arttırdım. Ters ilmeklerimi örüyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi bir kesiyorum. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. Arttırdım. 1 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi bir kesiyorum. Arttırıyorum. 3 ilmeğimi bir alıyorum. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Modelimizin ilk kurulumunda 3 tane kesiyoruz. 3 tane arttırıyoruz. Bir üst sırada da 2 tane kesip 2 tane arttırıyoruz. Burası 7 tane ilmek üzerine kuruluyor ve birbirini tekrarlayan bir model. Aynı şekilde şeritler de aynı birbirini tekrarlıyor. Ben biraz daha ilerleteceğim modelimi daha iyi anlamanız için. Bu şekilde modelimizi yapıyoruz. Modelimizin ilk kurulumunda 3 ilmek bu şekilde düz örülüyor. Bu şeritte 2 ilmeğimizi ters ördük. Başta 2 ilmeğimi bir kesiyorum. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi aynı şekilde kesiyorum. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kestim. Arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm.
İlk sıramızın kurulumu bu şekilde. Modelimizin tekrar kurulumuna devam ediyoruz. Arttırıyorum. 3 ilmeğimi bu şekilde kesiyorum. Arttırdım. Ters ilmeklerimi ördüm. Tekrar kurulum yapıyoruz. Bir ilmeğimizi düz ördük. 2 ilmeğimizi bir aldık. Arttırdık. 2 ilmeğimizi bir alıyoruz. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. İkinci ilmeğimi de ördüm. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Gördüğünüz gibi yapımı hem kolay hem basit hem de çok şık duran bir örgü modeli.